Sen şuraya otur. Kaptan sen şöyle gel.
Geç abla. ¿A dónde? ¿Eh?
İyi akşamlar. Ee, Bugün galip geldiğimiz için mutluyuz. Kötü bir süreç geçiriyorduk. Ama bugün takım olarak e, arkadaşlar verdiğimiz taktiği tamamen sahada uyguladılar.
¿Qué dice?
İyi mücadele ettiler ve üç puanı hak ettiler.
¿Él qué dice?
Bundan sonra önümüzdeki müsabakalarda inşallah taraftarlarımıza bizi desteklemeye devam ettikleri takdirde üç puanları hediye edeceğiz. Kayserispor büyük bir camiadır. Bu yükün altından kalkacaktır. Allah'ın izniyle de kümede kalacağız.
Önümüzde dokuz hafta var. Artık biz buraya bu dokuz maça onurumuzu, gururumuzu koyacağız. Kötü şeyler yaşattık Kayseri şehrine, halkına.
Toca que yo ahora después, así nomás, sin preguntar.
Ee, hiç hak, hak etmediğimiz yerlerde bulunduk.
¿Qué haces? ¿Preguntas?
Hiç hak etmediğimiz mağlubiyetler aldık, üzdük.
Y si no hablo, así nomás.
Hablas.
Bundan, bundan sonraki süreçte hepimiz birbirimize yardımcı olup dokuz maçı da onurumuzla, gururumuzla oynayacağız. Gerisi artık Allah'a kalmış. Sadece biz onur, gurur koyacağız ortaya.
Para salir adelante y para agarrar fuerza y confianza para, para lo que viene. Así que esperemos que, que sea el partido de, de despegue para el equipo y, y se pueda conseguir el objetivo, que es quedarnos en primera división.
Tabii ki de bugün özellikle bu galibiyeti olmuş, almış olmamız bizi ziyadesiyle memnun etti, mutlu etti. Ee, artık dediğimiz gibi, herkesin söylediği gibi dokuz tane haftamız var ve ben halen daha eğer ortaya gerçekten iyi bir mücadele, en az bu, bugünkü kadar iyi bir mücadele ortaya koyarsak kalan dokuz haftada sonuna kadar şansımızı zorlayabileceğimize inanıyorum. Ee, bugün aldığımız galibiyet sadece bir üç puan değil, çok daha ötesinde önümüzdeki haftalarda kaybettiğimiz e, güvenimizi tazelemek, korumak, yerine getirmek, onarmak anlamında mutlaka yardımcı olacaktır. Umut ediyorum ki e, hedefimiz olan, herkesin dediği gibi birinci ligde kalma e, hedefimizi sonuna kadar, umudumuzu son maça kadar sürdürmek niyetindeyiz. Umut ederim öyle olur.
Sorusu olan var mı? Teşekkürler.